Merve! Ne haber canım ya?
İyi canım, senden ne haber?
İyi ben de. Başım çok ağrıyor. Ağrı kesicim var mı? Bakayım.
Arveles var, olur mu?
Olur canım ya, çok sağ ol. Su alıp şunu içeyim de dersin yarısına yetişirim bari. Merhaba hocam, girebilir miyiz?
Gelin gelin. Arkadaşlar bugün size bir e, gölgeyle alakalı bir şey anlatacağım. Önce bir cisme ihtiyaç var. Bir dakika. Şu olsun. Ama siz hepiniz buradan toparlanın. Yakından bakmanız lazım. Gelin buraya. Ben şunu ayarlayayım. Şu ışık burada olsun. Şunu yıkacağım. Evet arkadaşlar, şimdi oradaki şu, şu gölgeyi görüyorsunuz değil mi? Bu lambanın verdiği. Onun nasıl, ne hale geldi bir bakın bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bak şimdi gölge var. Görüyor musun gölgeyi? Gölge var. Bak gölge azalıyor.
Aa, bu nasıl oldu hocam?
Ya şöyle arkadaşlar, bu bütün dünyadaki bütün film setlerinde, dizi setlerinde kullanılan bir şeydir. Bunun ismi çerçeve. Bu difüzyon. Bunun dereceleri var. İşte fullü var, yarımı var, çeyreği var vesaire. Işık kaynağıyla obje arasındaki mesafesine göre oradaki gölgenin yumuşaklığı ayarlanabiliyor. Şevval, suyu oturarak içer misin lütfen?
Niye ki hocam?
Ya sağlıklı olduğu için. Daha sağlıklı. Evet, bugünkü hayata dair püf noktaları ile ilgili konumuz belli oldu. Su. Arkadaşlar yerinize oturun. Evet, bugünkü konumuz su.
Su mu? Suyun nesi hocam?
Suyun hayatımızdaki öneminden mi bahsedeceksiniz hocam?
Aslında şöyle, yeterli miktarda su içmenin önemi, suyun hafızası, suyun canlılığı gibi konulardan bahsedeceğim.
Hocam canlı su varsa cansız su da mı var?
Suyun hafızası mı var hocam?
Var. Başı ağrıyan var mı ya da kendini halsiz hisseden?
Hocam benim başım sabahtan beri çok ağrıyor.
Bir tane cümle kuracağım şimdi size. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Hasta değil, susuzsunuz. Şu demek, bunun örneği var aslında. Danimarka'da, yanlış hatırlamıyorsam Danimarka'da ya da Norveç'te, yani öyle bir ülkede Hastaneye gidiyor insanlar. Ben rahatsızım diye. Diyorlar ki sen şurada otur. Bir buçuk litrelik bir su veriyorlar. Şunu iç. Biz şimdi geleceğiz diyorlar. Bunu bitir diyorlar bir saat içinde. Biz sonra senin tahlil alacağız falan. Sonra geliyorlar. Su bitmiş. Adama diyorlar ki ya da kadına nasılsın? İyiyim diyor. Tamam gidebilirsin.
İlaçlı su mu veriyorlarmış hocam?
Hayır, normal su.
Hocam benim baş ağrımın sebebi susuzluktan olabilir mi? Çünkü en son dün öğlen içmiştim suyu.
Ah ah ah. <laughs> Dün öğlen. Bakın suyun yeterli, yeterli miktarda içilmesiyle ilgili şöyle bir durum var. Matematik var yani. Susamışsan vücut çoktan susuz kalmış oluyor. O yüzden ona fırsat vermeyin. Her bir saatte bir, bir iki yüz mililitre, yüz elli mililitre yani bir bardak su için. Ya susayıp susamadığınız önemli değil. Mesela bazen insan acıkıyor. Aslında susuz kalıyor. Farkında değil. Aç, acıktığını zannediyor. Öyle bir şey yok. Siz bir su, bir bardak bir su için, bir bakın on dakika falan. Aç mısınız, susuz musunuz?
Hocam ben kahve ve kolayı çok içiyorum, olur mu?
Hocam ben de çok çay içiyorum, bu olur mu?
Olmaz. Onlar hiç su yerine geçmiyor arkadaşlar. Ee, onlar aslında kola, çay, kahve falan bunlar diüretik aslında. Tam tersi vücuttaki suyu da alıyor. Var olan suyu da alıyor. Ya direkt su içmeniz lazım.
Ay verebilir miyiz hocam?
Hocam su arası olsun mu?
Su alma arası tamam gerçekten. Bu iyi fikir.
Ayakta su içme Zeynep, İrfan Hoca uyardı beni.
Niye ki? Ne alaka?
Dinimizde de ayakta su içmek mekruhtur.
Mekruh mu? O ne demek?
Kesin olarak yasak değil ama yapılması daha iyi olur demek.
Oh be, dünya varmış.
Babaannem de hep uyarırdı bizi ayakta su içmeyin diye.
Biraz önce İrfan Hoca'ya soramadım ama şimdi soracağım ayakta neden su içilmezmiş diye.
Bakın sevgili gençler. Efendim.
Hocam aklımdayken hemen sorayım dedim. Neden ayakta su içmemeliyiz?
Ya bildiğim kadarıyla ayakta su içtiğimiz zaman su direkt olarak mideye uğramadan direkt vücuda yayılıyor. Eğer suyu sen oturarak içersen midede kalıyor. Yani suda eğer mikrop varsa, bakteri falan varsa onlar ölmüş oluyor. Dolayısıyla sağlık açısından çok güzel bir şey oturarak içmek.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam ayakta su içmek dinimizde yasak, daha doğrusu mekruh.
Rica ederim, ne demek. Ee, İslamiyet'i iyi araştıranlar şuna şahit olurlar. Ya bütün kurallar ve yasaklar aslında insanlığın sağlığı ve huzuru içindir.
Şimdi Japon bilim adamı Masaru Emoto, şu resimde gördüğünüz beyefendi, bence mükemmel bir iş çıkartmış denemeleriyle. Suyun moleküllerini incelemiş elektron mikroskobunda. Düşüncelerin, niyetlerin ve sözcüklerin su moleküllerinin değiştiğini görmüş. Sulara çeşitli kaplara koymuş. Kapların üstüne yazılar yazmış. Seni seviyorum, teşekkür ederim, senden nefret ediyorum. Hem iyi hem kötü kelimeler vesaire. Çıkan sonuçlar şefkat, bak orada görüyorsunuz şefkat kelimesi, teşekkürler kelimesi. Böyle suyun molekülü güzel şekiller alıyor. Mesela metal müzikte enteresan bir şekil alıyor. Çok enteresanıma gitti o benim. Hani müziğin her türlüsü güzeldir aslında ama mesela seni öldüreceğim var, seni aptal. Bak şekiller, üstteki şekil alttaki şekiller ne kadar farklı, farkında mısınız? Mesela burada gördüğünüz gibi kavanozlara yazmış. İşte ne bu? Senden nefret ediyorum, seni seviyorum gibi. Bu yirmi yedi gün sonraki pirinç deneyi çok meşhurdur. Siz de deneyebilirsiniz bu arada bunu. Pirinç alın. Aynı pirinçten iki tane kavanozu koyun. Musluk suyundan hiç fark etmez nereden koydunuz. Aynı suyu koyun içine. Aynı ortamda kalsınlar ama bir tanesine kötü bir kelime yazın, bir tanesine güzel bir kelime yazın. Onu inceleyin. yirmi gün sonra, otuz gün sonra ne olacak? Böyle sonuçlar çıkıyor. Ben de denemiştim.
Hocam başka şeyler de yapmış mı?
Başka şeyler de yapmış. Müzik dinletmiş mesela. Heavy metal müzik, klasik müzik vesaire. Şöyle bir deney yapalım. Madem Masaru Emoto kelimelerin gücüyle ilgili bir şey yapmış, biz de deneyelim. Herkes suyu eline alsın. Benim yaptığım aynısını yapın. Ha, önce birer yudum içelim. Şimdiki tadına bakalım. Şimdi kelimeler söyleyeceğiz ve sonraki tadına bakacağız. Aynısını yapın. Teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
Hocam suyun tadı güzelleşti.
Evet hocam, su çok lezzetli oldu.
Vay be, tadı değişti.
Bu arada şunu hatırlatayım. Ben niye teşekkür ederim ve seni seviyorum dedim. Masaru Emoto'nun deneylerinde binlerce kelimeyi denemiş. Ve en etkili olan, en çok böyle suyun molekülünü güzelleştiren iki tane kelimeye ulaşmış. Şükran ve sevgi.
Oh, çok şükür.
Helal olsun sana Merve ya. Düzenli olarak her saat başı su içiyorsun.
Sağ olsun İrfan Hoca sayesinde suyun ne kadar önemli olduğunu hatırladım.
Suya dua okuyunca, şükran ve sevgi sözleri söyleyince tadı ne kadar da güzel oluyor değil mi? Düşünsenize suyun canlı olduğunu. Hani belgeselde gösteriyordu ya, gerçekte onun, onun olduğunu. Ne hastalık kalır ne de insanlar yaşlanır.
Belgeselde anlatılan canlı su kaynağına ulaşamayız.
Hangi belgesel?
İrfan Hoca'nın bahsettiği su belgeseli. Ben iki kez izledim, muazzam.
Ha evet, o belgesel. Şimdi hatırladım.
Canlı su kaynağına ulaşmamız kolay değil. Ama suyu canlandırmanın birkaç yolu var.
Nasıl?
Dua ya da güzel sözler söylemek dışında e, suyu buzlukta dondurup çözmek. Buz çözünmesinden itibaren beş altı saat canlı kalıyor. Ayrıyetten suyu kaptan kaba aktararak da hareketlendirmek, bunlar suyu canlandırıyor.